Bak gir, gir. Sesini çıkar. Sesini çıkar. Sus. Yürü geç. Allah seni bildiği gibi yapsın Feriha. Allah seni bildiği gibi yapsın. Günümü bilemedim kız senin yüzünden. Baban içimi çürüttü. Çıkar şu üstündekileri. Çıkar bir de Mehmet'i heyellendirme beni üstüme.
Ya niye babamı yolluyorsun okula?
Ne?
Üniversite orası ilkokul değil ki. Ya bir kişinin anne babası geliyor mu? Artık büyüdüm yeter ya.
Kız bağırma. Bana bak bağırma. Büyümüşmüş. Büyümek öyle lafla olmuyor Feriha Hanım. Bak böyle etini çürüteceksin, yüreğini çürüteceksin. Hele bir büyü de göreceğim ben senin nasıl bir şeymiş büyümek. Göreceksin sen. Kız sen babanın huyunu bilmiyor musun? Ha? Bir de telefonu kapamışsın adamın yüzüne. Demediğini bırakmadı. Okul okul diye kız da çıplak dolaşıyor diye. Allah seni kahretmesin.
Ne giyecektim? Bu pazar mallarını mı giyeyim? Cansu'nun kıyafetlerini de çöp dökerken giyerim artık.
Feriha. Feriha. Güzel kızım. Anacığım sen gene dilediğini giyersin annem. Allah aşkına, kul aşkına şunları sakla, at tep bir taraflara. Hadi benim kızım hadi. Hadi anasının kuzusu. Hadi yavrum. Hadi güzel kızım. Hadi anne. Hadi Feriha. Haydi kızım.
Feriha.
Hadi koş. Koş koş. Koş.
Geliyorum baba.
Bana bak adama surat etme. Hadi kız koş.
Buyur baba.
Sekiz numara seni çağırıyor.
Hemen gidiyorum.
Oyalanma ama.
Tamam.